Herkese merhabalar. Bugünkü karşılaştıracağımız iki cihaz Xiaomi'nin Mi Note 10 Lite ve Oppo'nun A91 modelleri. Şimdi arkadaşlar şöyle bir soru olabilir. Bu iki cihaz arasında bariz bir fark var. Neden bunu karşılaştırıyorsun veya işte niye böyle bir şey yapıyorsun gibi. Şimdi biz ürünleri karşılaştırırken ürünlerin fiyatlarına göre bir araştırma yapıyoruz. İnsanların bize sorduğu mesela Xiaomi Mi Note 10 Lite'ı mı tavsiye edersiniz, A91'i mi? Şimdi bu sektörün içinde olduğumuz için açıkçası insanlarımızın bilinçlenmesini istiyoruz. Mesela Samsung'un A51 modeli. Kesinlikle fiyatını hak etmeyen bir cihaz olmasına rağmen insanlar bize gelip A51 almak istiyoruz. A51 nasıl bir cihaz? Bu gibi sorular sorduğu için açıkçası şöyle, Samsung mesela bu işi çok iyi yapıyor. Dış kasa makyajı çok güzel, dış görünüşü çok güzel ama içindeki işlemci ve özellikleri kesinlikle fiyatını hak etmiyor. Bundan dolayı biz piyasanın ve insanların araştırmasına göre bir karşılaştırma yapmaya çalışıyoruz. Yani bizim amacımız şu değil. Ya işte karşılaştıralım, nasıl olsa izliyorlar, nasıl olsa işte bu cihazları araştırıyorlar diye bir şey yok kesinlikle. İnsanlarımız bilsin. Mesela A51 modellerini biz çoğu cihazla karşılaştırdık. Yani özelliklerini gösterdik, söyledik. Yani bu fiyatı hak etmiyor dedik. Ama insanlar hala gidip dış özelliklerine, dış görünüşüne göre bu cihazları aldılar. Ha bu bir yerli sermaye, yani bizim paramız boşa gidiyor. Biz mesela böyle cihazları alıyoruz. Dış kasası çok güzel, görünüşüne aldanıyoruz. Rengi hoşumuza gidiyor, alıyoruz. Ondan sonra 2 sene sonra cihaz donuyor, kasıyor, işte sorunlar çıkartıyor. Ne yapıyoruz? Onu veriyoruz, başka bir cihaz alıyoruz. Yani bu bizi gerçekten etkiliyor ve üzülüyoruz. Kısa bir bilgilendirme yapmak istedim bu konuyla ilgili. Şimdi karşılaştırmamıza geçelim. Ekranla başlıyoruz her zamanki gibi. Oppo A91 6.4 inç AMOLED ekrana sahip. Mi Note 10 Lite 6.47 inç AMOLED ekrana sahip. İki cihazın ekranı da Full HD Plus çözünürlüğe sahip. Ayrıca iki cihazın ekranı da Gorilla Glass 5 ile korunuyor. Ekran kasa oranına geldiğimiz zaman ise Oppo A91 %83.90 ekran kasa oranına sahip. Mi Note 10 Lite ise %87.25 ekran kasa oranına sahip. Bu da bize gösteriyor ki Mi Note 10 Lite kavisli ekranıyla bize daha fazla ekran kullanım alanı sunuyor. Batarya konusuna geldiğimiz zaman Oppo A91 bataryası 4025 mAh. Mi Note 10 Lite ise 5260 mAh bataryaya sahip. Burada Mi Note 10 Lite bataryasıyla daha iyi bir cihaz.
Hızlı şarj konusunda iki cihaz da hızlı şarja sahip. Ancak Oppo A91 20 Watt hızlı şarj desteğine sahip. Mi Note 10 Lite 30 Watt hızlı şarj desteğine sahip. Burada da Note 10 Lite daha iyi. Kamera konusuna geldiğimiz zaman Oppo A91 48 megapiksel, Mi Note 10 Lite ise 64 megapiksel ana kameraya sahip. Kamera özellikleri açısından iki cihaz da birbirine benzer sonuçlar veriyor olsa da Mi Note 10 Lite bir adım daha önde. Ayrıca iki cihaz da 4K Ultra HD video kaydı yapabiliyor. Ön kamera konusunda ise Oppo A91 kamera özellikleriyle daha iyi bir performans sergiliyor. İşlemci konusuna geldiğimiz zaman evet, önemli olan nokta bu. Her şeyimiz güzeldi. Note 10 Lite'la kafa kafaya gidiyorduk görünüş olarak, işte özellikleri olarak. Oppo A91'de MediaTek P70 işlemci var. Mi Note 10 Lite'da ise Snapdragon 730G işlemci var. İşlemci konusunda Mi Note 10 Lite Snapdragon 730 ile adeta Oppo A91'i eziyor. Antutu puanında zaten bu açık açık belli. Oppo A91 195.000 puan alıyor. Mi Note 10 Lite ise 270.000 puan alıyor. Ayrıca Oppo A91'de 8 GB RAM var. Bakın burada RAM yüksek. 8 GB RAM'imiz var. Ama işlemci daha düşük. Mi Note 10 Lite'da ise 6 GB RAM var. Kalınlık konusuna geldiğimiz zaman Oppo A91 evet, görsel olarak çok güzel. 7.9 milim gayet ince bir cihaz. Mi Note 10 Lite ise 9.6 milim kalınlığa sahip. Burada bahsettiğim, yani videonun başında bahsettiğim olay bu. Görsel olarak çok güzel, modern bir dizayn. İşte 8 GB RAM'i var. Şimdi teknoloji mağazasına gittiğimiz zaman orada yazıyor. RAM, hafıza, işte fiyat. RAM 8 GB abi çok güzel. Mesela geçenlerde bir müşterimiz diyor ki Casper A4 Plus diye yanlış hatırlamıyorsam 6 GB RAM var diyor, 2000 lira fiyatı diyor, çok iyi. Kardeşim sen onun işlemcisine bir bak. Sen onun özelliklerine bir bak, ondan sonra bir değerlendir. İstersen 18 GB olsun, istersen 16 GB olsun. Sen bu cihazı aldıktan 2 yıl sonra donmaya, kasmaya başladığı zaman bu sefer bela okumaya başlayacaksın. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Kalınlık konusunda Oppo A91 7.9 milim kalınlığa sahip. Mi Note 10 Lite 9.6 milim kalınlığa sahip. Bunu söylemiştik. Oppo A91 172 gram, Mi Note 10 Lite ise 204 gram. Kutu çıkış versiyonunda ise Mi Note 10 Lite Android 10 ile geliyor. Oppo A91 ise Android 9 ile geliyor. Bu da bize Mi Note 10 Lite'ın Oppo A91'e göre bir yıl daha fazla güncelleme alacağı anlamına geliyor.
Evet arkadaşlar, iki cihazın özellikleri bunlar. Sonuca geldiğimiz zaman açık açık söyledik ama tekrar söyleyelim. Oppo A9'da 8 GB RAM var ama işlemci konusunda bayağı geri düşüyor. Bundan dolayı karşılaştırmanın kazananı Mi Note 10 Lite. Karşılaştırmamızın sonuna geldik. Hepinize, herkese mutlu yarınlar diliyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere.